Sevgilim, ne yaptın bize? Söyle, söyle sevgilim, ne yaptın bize? Dönüp baktın mı şöyle bir maziye? Bak, bak şu fotoğrafların her birine. Bir tane hüzünlü fotoğrafımız yok. Çifte kumrular gibiydik seninle. Gölgelerimiz bile aşıktı birbirine. Şiirler yazardım saçının her bir teline. Kurban olurum o tatlı diline. Ne güzel de anlatırdı aşkı bana. Satır satır, mısra mısra, harf harf alıp götürürdü beni benden. Bilmediğim uzak diyarlara. Orada çiçekler hep sen açardı. Güller, menekşeler hep sen kokardı. Dalgalar senin adını fısıldardı. Ayrılık bize yıldızlar kadar uzaktı. Söyle, söyle sevgilim, sen ne yaptın bize? Oysa dünyaları sığdırdım gözlerine. Ne aradıysam orada buldum. Denizin yeşilini, göğün maviliğini, Mecnun'un çölünü, Ferhat'ın dağını, Ahmet Arif'in Leyla'sını, Nazım'ın Piraye'sini, Kerem'in Aslı'sını, dünyanın yedinci harikasını orada gördüm. Sevdanın bin bir rengini orada gördüm. Her şeyi, her şeyi göreceğim gelirdi aklıma. Gözlerinde ihaneti göreceğim gelmezdi, gelmezdi aklıma. Söyle, söyle sevgilim, ne yaptın bize? Hangi süslü yalan kandırdı seni? Hangi ciğeri beş para etmez aldı seni benden? Söyle, ne zaman ümidi kestin benden? Dünyada her şeye inanırdım da, cehennemin donacağına, güneşin söneceğine, kutupların güneş açacağına, çöllerin denize dönüşeceğine inanırdım da, bu aşkın, bu aşkın biteceğine, beni terk edip sensizliğin cehenneminde inim inim inleteceğine inanmazdım, inanmazdım. Söyle, söyle sevgilim, söyle. Sen ne yaptın bize? Söyle.